Senin benim odamda ne işin var? Vallahi uyur gezerim deme, vururum.
Uyur öperim ben.
Aa, yuh. Sen beni öyle her canın istediğinde öpemezsin, tamam mı? Biz ayrıldık.
Defne. Biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız?
Şimdi sen bir numaralar çeviriyorsun.
Yok, ben numara falan çevirmiyorum.
Yapıyorsun. Ben de bir sürü şebeklik yapıyorum senin inadını kıracağım diye. Tamam yap. Ben de yapayım. Ama nereye kadar?
Sen o aşk biter lafını yiyene kadar.
Ben lafımı yemeyeceğim ki Defne. Ben lafımın gayet arkasındayım. Laz kızı aşk biter. Ama yerini çok daha sağlam şeylere bırakır. Sevgiye. Aşk insanları sadece bir araya getirir. Ama bir arada tutmaya yaramaz. Ben bunu yaşadım Defne. Bizzat gördüm. Bizim seninle bir sürü ortak noktamız var, farkında değil misin? Aynı iş yapıyoruz mesela. Birlikteyken gülüp eğleniyoruz. Ya sevgiliyken bir kere bile kavga etmedik ya. Bunlar yetmez mi? Biz birlikteyken çok iyiyiz be Defne. Ayrı ayrı hiç çekinmiyoruz. Sen bunları bir düşün, tamam mı?
Ya sen ne güzel bir adamsın ya. İşte ben de bu yüzden o kutuyu bulacağım. Annene ulaşacağım ve onu sana getireceğim. Sen de ondan hesap soracaksın. Ona içindekileri dökeceksin. Seni acıtan her şeyi ona anlatacaksın. İşte o zaman aşkımızın biteceğinden korkmaktan vazgeçeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.